Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Bugün Evrensel Hafızlar Derneği Başkanı Ali Özdemir hocamızla canlı yayın yapacağız inşallah. Sorularınız varsa canlı yayın esnasında yazın. Ben notunu almaya çalışacağım. Hocamıza iletiriz. Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam, cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar hocam.
Ankara'mızdan, Haymana'dan bütün Türkiye'mize, bizi izleyen, bizi dinleyen bütün kardeşlerimize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, gençlerimize, özellikle de hafızlarımıza selam ediyorum.
Aleykümselam hocam. Ne güzel giriş yaptınız hocam ya.
Eksik olmayın. Biz hafızlıkla ilgili bütün görüşmelerde, bütün buluşmalarda heyecanla bu buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Elhamdülillah.
Elhamdülillah hocam. Hocam bizim takipçiler sizleri tanımıyor olabilir. Siz kendinizi tanıtmakla başlayalım hocam canlı yayınımıza.
Evet. Ali Özdemir. Ben 1974 Rize'de doğdum. Kendi köyümde Kur'an kursunda ilkokul sonrası hafızlık yaptım. İstanbul'da belli bir dönem İsmail Ağa'da Arapça okudum. İmam Hatip orta ve lise kısmını dışarıdan bitirdikten sonra tarih bölümünü bitirdim. Uzun yıllar sivil toplum kuruluşlarında, 15 yıldır da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda gençlerimize hizmet etmeye çalışıyorum. Aynı zamanda 2006 yılında kuruluş çalışmalarına öncülük ettiğim Evrensel Hafızlar Derneği'nin halen genel başkanı olarak hafızlarımıza, hafız adaylarımıza hizmetkar olmaya gayret ediyoruz.
Hocam, Evrensel Hafızlar Derneği Başkanısınız. Burada ne yapılıyor hocam? Nedir Evrensel Hafızlar Derneği?
Evet, Evrensel Hafızlar Derneğimiz Kur'an sevdalısı hafızlarımız tarafından 2006 yılında kurulmuş olan hafızlarımızın hem sayısının artması hem kalitesinin artması, hafızlarımızın etkin olması, özne olması, aktif olması için, hafızlarımızın bir anlamda çift kanatlı kuş olması için yapılan bütün güzel çalışmalara katkı vermeye çalışan Diyanetimizin, proje okullarımızın, Milli Eğitim Bakanlığımızın ve bütün bu konuyla ilgili çalışma yapan yüksek öğrenimdeki fakültelerimizin başta olmak üzere hafızlıkla ilgili çalışma yapan bütün kurum ve kuruluşları kardeş bilerek katkı vermek, yardımcı olmak, desteklemek, tamamlayıcı çalışmalar yapmak üzere kurulmuş olan bir derneğimizdir. Tabii biz kuruluş çalışmalarını yürütürken dört temel hedefimiz ve amacımız vardı. Hafızlığı teşvik etmek, 4T olarak bunu ifade ediyoruz. Hafızlığı teşvik etmek, hafızlıkla ilgili süreci tekmil dediğimiz tamamlama sürecinde hafızlarımıza, gençlerimize rehberlik yapmak, ellerinden tutmak, onların mutlu olması için, huzurlu olması için, bulundukları ortamı benimsemeleri için Kur'an kurslarımızda mutlu bir şekilde hayatlarını devam ettirmeleri noktasında eğitim hayatlarını her konuda kampa götürmekten geziye götürmeye, onları en lüks lokantalarda ağırlayarak onların kıymetli olduğunu onlara hissettirecek her türlü çalışma yapmaya eğitim hayatı boyunca onlara yardımcı olmaya devam ediyoruz. Çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Üçüncü maddemiz de teşvik dediğimiz, takip dediğimiz hafızlık sürecinden sonraki zaman diliminde az önce ifade etmeye çalıştığım gibi çift kanatlı kuş olmaları için tek yönlü hafız değil, aynı zamanda liseyi, üniversiteyi bitiren, en güzel üniversiteleri okuyarak hem hafız hem aynı zamanda üniversite diploması olan bir hafız olması hususunda bu süreçte kendilerine rehberlik yapan ve ellerini tutan, yardımcı olan, ihtiyacı neyse ona katkıda bulunmak. Kimisinin internet ihtiyacı vardır, kimisinin bursa ihtiyacı vardır, kimisinin rehberliğe, danışmanlığa ihtiyacı vardır, kimisinin çevreye ihtiyacı vardır. Hangi hafızımızın, hangi kardeşimizin hangi alan eksiği varsa o konuyla ilgili tamamlayıcı bir süreç yönetiyoruz. Bu konuda da buna takip diyoruz. Yani biz önceden giden abileri, ablaları, büyükleri olarak daha sonradan bu yola giren, bu istikamete giren, bu güzel istikameti benimseyerek bu yola giren evlatlarımıza, kardeşlerimize rehberlik hizmeti verip ellerini tutmaya çalışıyoruz. Dördüncü maddemiz de temsil dediğimiz hafızlığını hayatı boyunca temsil etmesi noktasında, bulunduğu ortamda rengini, boyasını, güzelliklerini yansıtması noktasında temsil etme hususunda da hafızlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlara ortam ve zemin hazırlamaya çalışıyoruz.
Hocam çalışmalarda ne oluyor hocam EHAD'da? Ne tür çalışmalar yapıyorsunuz hocam?
Mesela çalışıyoruz derken hemen şunu ifade edeyim. Bizim Ankara'da 30 kişilik bir güçlü bir ekibimiz var. Ancak bu yalnızca Ankara ile sınırlı değil. Bugün de Haymana dedim özellikle. Haymana'da bir otelimizde yıllık planlama toplantısı yapmak üzere bir aradayız. Böyle güzel bir tevafuk oldu. Böyle bir akşamda bizi hafız dostlarıyla buluşturmanız çok kıymetli oldu. Çünkü bir önümüzdeki yılı planlıyoruz. Bu çalışmayı nasıl yapıyoruz? Her ilde, 81 ilde, İstanbul'un tüm ilçelerinde bir il kabul ederek aslında 120 ilde, 600 tane ilçede teşkilat kuran bir ekibiz, bir organizasyonuz, bir teşkilatız. Ne demek teşkilat kurmak? Her ilimizde, her ilçemizde hafız olan veya bu alanla ilgili olan arkadaşlarımız bir araya gelerek haftalık toplantı yaparak o ilde, o ilçede ihtiyaç olan nedir? Hafızlarımızın pikniğe götürülmesi mi, geziye götürülmesi mi, Kur'an kursumuzun yapılması mı, yapılmış olan Kur'an kursumun içini doldurulması mı, hangi alanda ihtiyaç varsa o konuda yardımcı olma noktasında bir anlayışımız var. Bu aynı çalışmaları aynı şekilde Kadınlar Komisyonumuzda ayrı bir koldan yürütüyorlar. Yani her ilde ve her ilçede hem erkekler hem kadınlar ayrı ayrı ekip olarak haftalık toplantı yaparak bu işleyen sürece nasıl katkıda bulunabiliriz anlayışı içerisinde toplantı yaparak hafızlarımızın hem sayısının artması, hem kalitesinin artması, hem etkin ve özne olmalarının noktasında hem de hafızlarımızın ezberlemiş oldukları hafızda uygun yaşamaları noktasında bir anlamda rehberlik hizmeti yapıyoruz ve bunu tamamlayan birçok çalışmayı, yani meslekteki giren arkadaşlarımıza tasarruf kursları açmaktan kıraat derslerine kadar hangi alanda ihtiyaç varsa onunla alakalı karar alarak yürütüyoruz.
Hocam bir de EHAD üyelerine burs veriyor musunuz hocam?
Evet.
Sanki duydum.
Doğrudur, doğru duymuşsun. Şimdi şöyle, Evrensel Hafızlar Derneği olarak tabii ki hafızlarımızı her anlamda desteklememiz gerekiyor. Ama biz hafız kardeşlerimize, evlatlarımıza yalnızca burs olarak bir eğitim yardımı vermekle kalmıyoruz. Bu ESKEP diye bir projemiz var. Bu proje kapsamında burs verdiğimiz kıymetli üniversiteli öğrencilerimizi aynı zamanda alanında uzman profesör hafızlarımızla, alanında uzman, farklı alanlarda yetenekleri olan kıymetli bilim adamlarıyla, insanlarıyla buluşturarak hem onları belli kitaplarını okumalarını teşvik ederek hem de sene sonunda kamp yapmak suretiyle, yani 2 yıllık bir anlamda bir yüksek lisans diploması vermiş oluyoruz hafızlarımıza. Bu sürece katılan kıymetli hafız evlatlarımızı da maddi olarak da destekliyoruz. Çünkü öğrencilerimizin bu anlamda da daha çok kitap alabilmesi için, daha çok yayınları takip edebilmesi için, daha rahat bir şekilde hayat sürebilmesi için maddi olarak da desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Ama yalnızca maddi destek de vermekte kalmayıp onu her yönüyle gelişimini tamamlayacak işler, çalışmalar yapıyoruz. Bu anlamda Burs vermekte kalmayıp her yönüyle gelişimine katkıda bulunmaya çalışıyoruz evlatlarımızın. Bu konuda da önümüzdeki günlerde şu anda ilana çıktık. Arkadaşlarımız sosyal medya hesaplarımızdan ESKEP bursu için müracaat edebilirler. Sizin aracılığınızla binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanımıza da bu konuya ilgili olmalarını, hafız olan bütün arkadaşlarımızın ya istifade eden olarak ya da istifade edilen olarak Evrensel Hafızlar Derneğimizle ilgili olmasını arzu ederiz. Çok net ifade ediyorum. Evrensel Hafızlar Derneğimiz hiçbir grupla, hiziple, bir organizasyonla organik veya inorganik bağı olmadan sırf Kur'an-ı Kerim'e hizmet ederek şeref bulmak isteyen insanların bir araya geldiği bağımsız bir yapıdır. Diyanetimiz başta olmak üzere devletimizin ilgili kurumlarıyla istişare içerisinde olarak tabii ki ama sivil bir hareket olarak da yalnızca gönüllü arkadaşlarımızın sırf Allah rızası için bir araya gelerek kendisinden sonra gelen gençlerimize rehberlik yaptığı bir organizasyon adıdır. O açıdan bütün hafızlarımızın mekanıdır Evrensel Hafızlar Derneği. Bütün hafızlarımızın ilgili olması gereken bir durumdadır. Hiçbir arkadaşımızı bu konuda dışlamayız. Bütün arkadaşlarımızı bu sürece katkı vermeye ama zamanıyla, ama maddi katkısıyla, ama ilmiyle, ama tecrübesiyle davet ediyoruz. Ve gençlerimizin de hayata atılıncaya kadar, meslekler elde edinceye kadar bizim onlara hangi konuda yardımcı olacaksak o konuda bizden talepte bulunmalarını istiyoruz. Yani ya istifade eden ya da istifade edilen olarak bütün hafızlarımızın Evrensel Hafızlar Derneği ile irtibatta olmasını arzu ederiz ve davet ediyoruz.
Hocam şimdi illa hafız olanlar mı yoksa sıfırdan alıp da hafız yapıyor musunuz, yaptırıyor musunuz hocam?
Şimdi şöyle, biz Evrensel Hafızlar Derneğimiz olarak kendimize ait olan birkaç Kur'an kursumuz var ama bizim esas derdimiz o değil. Kendi doğal sürecinde bir şubemiz işte Kızılcahamam'da, Antalya'mızda, bazı illerimizde kendisine ait Ehad Kur'an kursu diye Kur'an kursumuz da var. Ancak bizim amacımız kendimize ait Kur'an kursu olması değil. Bütün Kur'an kurslarımız, bütün proje okullarımız, Kur'an'la ilgili çalışma yapan bütün mekanlar bizim ilgili kuruluşumuzdur. Hepsine katkı vermek arzusu içerisindeyiz. Bizim kendimize ait bir kurs mantığımız yok. Bütün Kur'an kurslarımız, bütün evlatlarımız, hafızlarımız ve hafız adaylarımız bizim potansiyelimizdir. Bu anlamda da hafızayı teşvik etmeyle alakalı birçok çalışma yapıyoruz. Mesela örnek bir tanesini söyleyeyim. Mehmet Akif Ersoy üstadımız, İstiklal şairimiz malum biliyorsunuz hafız. Ama toplumumuzun büyük kesimi İstiklal şairimizin hafız olduğunu bilmiyor. Biz ne yapıyoruz mesela teşvik etmeyle alakalı? Hafız Mehmet Akif Ersoy şiir ve kompozisyon yarışması düzenleyerek sosyal medyada, İmkan ölçüsünde normal medyada, sahada, afişlerde, billboardlarda bu duyurumuzu yaparken aynı zamanda Mehmet Akif Üstadımızın, İstiklal Şairimizin ancak Kur'an'ı anlayan, bilen, okuyan, ezberleyen bir insan İstiklal Şairi olabileceğini topluma duyurarak bir anlamda teşvik etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim yalnızca hafızlarla ilgilenen değil, hafızların sayısının çoğalmasına gayret eden de, yani bütün insanları hafız adayı olarak görerek bu konuda çalışma yapan bir kuruluşuz. Hemen örnek ifade edeyim. Mesela geçmiş yıllarda şöyle bir yarışma yaptık. En kısa sürede hafızlık yapan, en ileri yaşta hafızlık yapan ve en küçük yaşta hafızlık yapan. Üç kategoride amacımız ne? Bu hafızlığın Allah'ın vermiş olduğu zeka istikametinde kısa sürede yapılacağını da anlatmaya çalışıyoruz. Gerekirse 40 ve 50 yaşlarda da hafızlık yapabileceğini anlatmak açısından 47 yaşında hafızlığını tamamlamış olan bir hocamıza Umre ödülü verdik mesela. Ve aynı zamanda da bu süreçle alakalı olarak da her konuda rehberlik hizmeti vermeye çalışıyoruz. Yani amacımız hafızların sayısı artsın, hafızların kalitesi, konforu artsın, hafızlarımız etken olsunlar, özne olsunlar, ümmetin ve ülkelerin ve dünyanın hafızlara ihtiyacı var. O açıdan hafızların vali olmasını, hafızların yönetici olmasını, hakim olmasını liyakatıyla beraber, hafız kimliğiyle beraber devletimizin her kademesinde liyakatli bir şekilde kendi vazifesini yapan, aynı zamanda da Rabbimizin iyi bir kulu olarak, örnek bir insan olarak da, hafız bir insan olarak da topluma örnek olmasını önemsiyoruz. Bu konuda buna benzer birçok çalışmayı teşvik ediyoruz. Ve tabii ki üye dediniz, bizim Türkiye'mizde 200 bin civarında hafız olduğumuzu biliyoruz. Bir taraftan hafızlık tespiti sınavına giren evlatlarımızı güler yüzle karşılayarak, onlarla ikramlarda bulunarak onları motive etmeye çalışırken bir taraftan da bu arkadaşlarımızı Hafızlar Bilgi Sistemi diye bir sisteme kaydediyoruz. Amacımız şu, her aşamada ona yardımcı olmak veya onların kendi alanları ilgili kendileri gelişmelerine katkıda bulunmak. Örneğin mühendis hafızlarla ilgili çalışmayı bu işinden anlayan bir mühendis hafızımız organize ediyor ve mühendis hafızlarla ilgili çalışmaları organize ediyor. Bu anlamda inşallah önümüzdeki günlerde hafız mühendislerimiz, yazılım mühendislerimiz oyunlar yazacaklar ve bu yazılan oyunların final sahnesinde güzel şeyler olacak. Hemen şöyle ifade edeyim. Kıymetli hazırını bulmuşken mesela şu anda oyunu yazanlar, oyunu dünyayı yöneten güçler, dünyayı kötü yöneten güçler, dünyayı aslında yönetmeyen, dünyada kaos çıkartan güçler, başta Filistin, Gazze olmak üzere bütün dünyada insanlara zulmeden, şu anda gücü elinde tutan adaletsiz mihraklar, odaklar oyunu yazıyorlar, oyunun kurallarını koyuyorlar. Ama ben diyorum ki genç hafızlarımızla buluşunca, arkadaşlar, gençler, siz Hafız yazılım mühendisi olarak oyunu siz yazacaksınız, oyunu siz kuracaksınız. Sizin kurduğunuz oyunda, sizin yönettiğiniz oyunda, oyunun final sahnesinde bugün yapılan gibi Mescid-i Aksa bombalanmayacak. Kabe-i Muazzama'yı tavaf eden, Kabe-i Muazzama'yı ziyaret eden veya Mescid-i Aksa'yı ziyaret edene oyunu kazandıracaksınız. Evet, şu anda İslamofobi mantığı altında maalesef o yazılan, oynanan oyunlarda, çocuklarımızın oynadığı oyunlarda bir kısmı gençlerimizi bağımlı yaparken bir kısmı da gençlerimizi inançlarımızdan, değerlerimizden, kültürümüzden uzaklaştırma gayreti içerisindeler ve bizim gençlerimiz de maalesef bu duruma alet oluyorlar. Ama inşallah önümüzdeki günlerde hafız mühendislerimiz oyun yazacaklar. Yazılan oyunun final sahnesinde inşallah güzel işler yapanlar, insanlara faydalı olanlar, topluma, ümmete faydalı olan insanlar oyunu kazanacaklar. O açıdan biz hafızlara özel olarak bu konularla ilgilenmelerini de önemli tavsiye ediyoruz.
Hocam bizim de elimizde bir pay varsa elimizden geleni yapmayın en fazlasını isteriz hocam.
Eksik olmayın. Şu anda zaten bu göstermiş olduğunuz güzellik çok kıymetli. Malum olduğu üzere sosyal medya günümüzde çok önemli. Bu alanda da hafızlarımızın sesi olmanız kıymetli. Ben şunu ifade ediyorum. Hafızlarımızın sesinin gür çıkması lazım. Çünkü hafızlarımız güzel düşünürler, güzel okurlar, güzel anlatırlar, güzel yaşarlar. Daha çok görünür olması lazım hafızlarımızın. İşte sosyal medya mecralarında da mesela şu anda kıymetli arkadaşlarımız çok güzel video çekimleri yapıyorlar. Mesela bu konuda örneğin profesör olmuş olan bir hafızımızın hafızlık hayatını anlattığı, gençlerimize örnek olacak birçok güzel hayatları insanımıza buluşturduk. YouTube'da çok güzel videolar var. O açıdan biz gençlerimizin sosyal medyada gezinirken hep kötülüklerle değil de iyiliklerle, Kur'an'la, Allah'ın kelamıyla, Rabbimizin mesajıyla karşılaşma hususunda güzel üretimler yapmaya çalışıyoruz. Sizin de sosyal medyada bu anlamda Kur'an'ın sesi olmanız, bu alana ki insanlara Rabbimizin mesajının ulaşmasına vesile olmanız, bir anlamda hafızlığın teşvik edilmesi hususundaki gayretiniz çok takdire şayandır. Tebrik ediyorum. Bu tür çalışmaların artması lazım. Çünkü insanların meşhura karşı ilgisi var. Biz de hafızlığı meşhur etmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim'le ilgilenen insanları meşhur etmemiz lazım. Bu konuya yönelen insanların sayısının çoğalması için daha çok görünür olmamız lazım ki sosyal medya mecra da önemlidir bu anlamda. Sizin katkılarınız çok, çok kıymetli. Tebrik ediyorum. Allah razı olsun sizlerden.
Allah razı olsun hocam. Cümlemizden razı olsun. Hocam EHAD'ın ilerideki hedefleri nelerdir hocam?
Şimdi bugün tabii planlamada kıymetli arkadaşlarımızla beraber çok güzel kararlar aldık. Rabbimize hamdolsun. İnşallah bu kararlarımızı önümüzdeki günlerde kamuoyuyla da paylaşacağız. Ama ben arkadaşlarıma her zaman şunu söylüyorum. Bizim görevimiz şu. Her ilde, her ilçede Allah rızası için, Kur'an-ı Kerim'e hizmet etmek için toplanan, istişare eden, o ilde, o ilçede ihtiyaç neyse onunla alakalı adım atan bir ekip olması lazım.
Bu konuyla alakalı da Allah'ımıza hamdolsun ciddi bir mesafe kat ettik. Mesela geçtiğimiz günlerde genel merkezdeki arkadaşlarımız bütün ilçe temsilcilerimizi arayarak bu süreçle ilgili olarak kendilerinden istişarede bulundular ve bu konuda takibimiz devam ediyor. Tabii ki mesela uluslararası hafızlarımız var. Uluslararası hafızlarımızla ilgili de güzel projeler var. Örneğin geride bıraktığımız Ramazan ayında farklı coğrafya, yani kendi coğrafyamızdan ama adları farklı olan ülkelerden, ülkemizde bulunan 20 farklı ülkeden hafızımız, üniversite okuyan hafızımız bir araya geldi. Hatimle teravih kıldırdılar ve ümmetin sesi oldular. Ve aynı zamanda bu kardeşlerimiz her birisi yine üniversite okuyan 3 tane hafızımızı çevrim içi olarak dinleyerek hafız olmasına katkı veriyorlar. Buna benzer yeni devreye soktuğumuz EHAD Akademi bir taraftan, bir taraftan HDM dediğimiz hafızlık dinleme sistemi ve benzeri çalışmalarla her vesileyle, yani mekanlar, belki ulaşımlar vesaire problem olabiliyor ama sanal ortamda bir şekilde dijital ortamda da hafızlarımıza hem hafızlıklarını unutmayacak şekilde yardımcı olmak, hem de hafızı anlama anlamında, Kur'an'ı anlama anlamındaki çalışmalarımız ve bir taraftan da yeni hafızların yetişmesi için birçok çalışmaya inşallah projeye imza atmış olacağız. Önümüzdeki günlerde inşallah bütün Türkiye'mizde bu konudaki ilgi alakanın artacağına inanıyorum. Özellikle de sosyal medya anlamında çok ciddi kararlar aldık ve güzel çekimler yapmaya devam edeceğiz. Bunu da inşallah kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Yine geride bıraktığımız günlerde mesela Filistin'le alakalı çok ciddi adımlar atıldı. Geldiğimiz noktada inşallah ümmet açısından daha iyi noktaya doğru gideriz. Bu konuda da yine hafızlarımızın bilinçlenmesini, şuurlanmasını istiyoruz. Yani bir hafızımızın Kudüs bilinci olması lazım. Bir hafızımızın ümmet bilinci olması lazım. Mesela yaptığımız kamplarda muhakkak kampın adını mesela Kudüs kampı koyuyoruz, Mescid-i Aksa kampı koyuyoruz, Esma Bin Tacı kampı koyuyoruz. Hafızımız orada hem dinleniyor, hem eğleniyor, hem yeni dostlar kazanıyor, hem sosyalleşiyor, hem de aynı zamanda ümmetin bir parçası olduğunu, şuurlu bir insan olması noktasında mesafe kat ediyor. Bu anlamdaki çalışmalarımızı her geçen gün artırarak devam edeceğiz. Türkiye'mizde yüksek öğrenimdeki hafızlarımızın sayısı da giderek artmaktadır. Biz onlarla ilgili de onların barınmalarından tutun da her konuda ihtiyaçlarını karşılama anlamında ciddi çalışmalar yapmaya gayreti içerisindeyiz. Bu çalışmalarımızı her geçen gün artırarak devam edeceğiz. En önemli misyonumuz şu kıymetli Yusuf Hocam. Üniversitede okuyan genç hafızlarımıza görev veriyoruz. Şu anda bizim genel merkezimizde de genel merkezdeki yönetim az önce söylediğim 30 tane arkadaşımızın haricinde yine 30-40 tane genç hafızımız farklı alanlarda görev almış, işin taşın altına elini koymuş kardeşlerimiz var. Bunlar hem bizim heyecanımızı artırıyorlar, işin bereketini artırıyorlar, hem de yetişiyorlar aslında bu anlamda. Bu da çok kıymetli. Mesela bu sene yine çok ilerleteceğimiz projemiz var. Kur'an'a adanmış ömürler. Sizin vesilenizle Bu duyuruyu yapayım müsaade ederseniz.
Tabii ki hocam.
Türkiye'mizde biliyorsunuz son yıllarda artan bir ivmeyle maalesef 28 Şubat sürecinde kesintiye uğrayan hafızlık müessesesi yeniden canlanmaya başladı. Rabbimize hamd ediyoruz. Ancak biz biliyoruz ki Osmanlı'dan itibaren, daha Selçuklu'dan itibaren Cumhuriyet dönemimizde de gerçekten çok ciddi bedeller ödeyerek hafız yetiştiren çok kıymetli üstadlarımız var. Dolayısıyla bu üstadlarımızın, rahmetli olanların hayat hikayelerini şu anda arkadaşlarımız hazırlıyor. Bu konuyla alakalı ciddi bir çalışma yapıyoruz. Ve bunları gerek filmlerle, gerek kermeslerle, farklı tanıtım etkinlikleriyle, gerek dijital ortamda tanıtarak kamuoyunun gündemine koyacağız. Niçin bunu söylüyorum? Bu konuda bizi dinleyenlerden her birisinin tanıdığı bir hocamız varsa, hafızlık hocamız varsa, bu hocamız rahmeti rahmana kavuşmuş olabilir veya şu anda 65 yaşı üstünde olup hala yaşıyor olabilir. Bunların bilgilerini bizim genel merkez hesaplarımızdan, telefon kurumsal hatlarımızdan bize ulaştırırlarsa biz bu konudaki bu veri bankamızın Kur'an'a adamış ömürler silsilesinin çok geniş çaplı olmasını istiyoruz. Daha sonra da anma geceleri, vefa programları yaparak hem bu üstadlarımıza, güzel insanlara vefamızı göstereceğiz. Örneğin bir Gönenli Mehmet Efendi'yi bütün gençlerimizin, hafızlarımızın tanıması lazım. Şu anda gerçekten Türkiye'mizde birçok hafız fabrikası olan insanlar var. İşte Isparta'daki Mekke Kur'an kursundan tutun da Hilaliye'sine, Hilaliye Manisa'daki, Hoşgörü'ne Gaziantep'teki, İsmail Ağası'na Yeşil Camisi'ne, adını saymayacağım, Amasya'daki Büyük Ağa Medresesi'ne kadar çok güzel medreselerimiz, hafız fabrikalarımız var. Buralarda yetişen binlerce hafızımız var ama bu hafızlarımızın bir kısmı maalesef şu anda iş hayatından, hayatın içerisinde kaybolmuş durumdalar. O zaman biz bunların hocaları vasıtasıyla bu ilgili hafızlarımıza veya yarım bırakan kardeşlerimize ulaşmak suretiyle yeniden hafızlık günlerini onlara hatırlatacağız. Hafızlık kimliklerini onlara hatırlatacağız ve bunları yeniden sürece dahil etmeye çalışacağız. Buna benzer birçok projemiz var. İnşallah bütün bizi dinleyenlerin Kur'an'a adanmış ömürler anlamında üstad hafızları bize bildirmesini, bu konuda hayat hikayesini bize göndermesini arzu ediyoruz ve bu konuda da gerçekten katkı bekliyoruz. Diğer bir projemiz de şunu söyleyeyim. Amasya'mızda şu anda Şehzadeler Şehri Amasya'mızda 11 dönüm arazi üzerinde yapılan bir kamp eğitim merkezimiz var. Bu kamp eğitim merkezimizde inşallah şu anda işin yarısı %50'si tamamlandı. Türkiye'mizin tamamından, başta İç Anadolu bölgesi olmak üzere Karadeniz'den fark etmez bütün bölgelerden Amasya'ya gezi düzenlenecek. Biz 3 gün boyunca hafızlarımızı orada yedireceğiz, içireceğiz, oynatacağız, zıplatacağız, dinlendireceğiz. Amasya'mızı gezdireceğiz ve herhangi bir ücret talep etmeden o evlatlarımıza, gençlerimize inşallah güzel bir 3 gün yaşatarak kıymetli olduklarını onlara hissettireceğiz. Gençlerimizin Yaptıkları iş çok kıymetli. Bu yola giren, fedakarlık yapan, zamanını, enerjisini harcayan, uykusuz kalan, bir şekilde fedakarlık, oyundan uzak olan gençlerimiz çok kıymetli bir iş yapıyorlar. Zaman zaman bunları nefes aldırmak anlamında kamplara götürmek, bunları zaman zaman farklı ortamlarda götürüp farklı ortamlarda sosyalleşmesine katkıda bulunmak çok kıymetli. Bu anlamda da Gençlik Spor Bakanlığımızın kamplarını istifade ediyoruz ama yeterli olmuyor. Bir şekilde çok fazla talep var. Biz aynı zamanda kendi kampımızı oluşturduğumuz zaman inşallah bütün proje okullarına, bütün hafızlık merkezlerine, bütün Kur'an kurslarımıza inşallah Kur'an eğitim merkezlerimize açık olacak. Plan ve program dahilinde gençlerimiz gelecekler. Orada onlar ağırlanacaklar. En güzel şekilde kıymetli olduklarını anlayacaklar ve ondan sonra onları uğurlayacağız inşallah. Buna benzer nice güzel projeler var. 81 ilimizin 81'inin ayrı projesi var. Ama bizim genel merkez olarak yapmaya çalıştığımız bunları koordine etmek, yönlendirmek ve teşvik etmek ve bu konuda onlara yardımcı olmak, öncülük yapmak. İşte bunu yapmaya çalışıyoruz. Bugün de bu planlama toplantısında bunu nasıl yapacağımızı konuşuyoruz kıymetli arkadaşlarımızla beraber.
Hocam bir hafız size katılmak istese nasıl katılabilir hocam? Sizi nasıl bulabilirler?
Bizi rahatlıkla kurumsal hatlarımız var. Telefonlarımız 24 saat onlara mesaj bırakılabilir, aranabilir. Sosyal medyadan herhangi bir vesileyle bize ulaşan bütün arkadaşlarımıza biz muhakkak dönüş yapıyoruz. Zaten şube başkanlarımızın cep telefonları dahil internet sitemizde var ki önümüzdeki günlerde internet sitemiz yeni yüzüyle toplumun önüne istifadesine sunulacak. Dolayısıyla biz zaten bütün illerdeyiz, bütün ilçelerdeyiz ama sosyal medyadan da rahatlıkla bize ulaşabilirler. Evrensel Hafızlar Derneği ile bir şekilde irtibata geçmeye çalışan bütün arkadaşlarımıza biz muhakkak ilgili arkadaşlarımız tarafından dönüş sağlıyoruz. Eğer hanımefendi ise kızlarımıza Kadınlar Komisyonumuz arıyor, erkekse diğer arkadaşlar arıyor ama bir şekilde bütün Türkiye'de ağ kurduğumuz için arkadaşlarımıza hemen irtibata geçebiliyoruz. Bu konuda hiçbir problemimiz yok. Bize ulaşmak isteyen bütün kardeşlerimize kapımız, gönlümüz, her şeyimiz açık inşallah.
Hocam bizim sorularımız bitmiştir. Eklemek istedikleriniz var mı?
Öncelikle bu imkanı sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Bizi dinleyen bütün arkadaşlarımızın Evrensel Hafızlar Derneği'nin kendi mekanları, kendi yuvaları olduğunu, kendi hizmet araçları, vasıtaları olduğunu düşünmelerini istiyorum.
Allah razı olsun.
Bu aracı hasbelkader bugün nöbeti biz tutuyoruz ama bütün hafızlarımıza, hafız severlerimize bu hizmet aracı açıktır. Herkesin yapabileceği, vereceği bir katkı vardır muhakkak. Kimisi ilmiyle, kimisi zamanıyla, kimisi maddi imkanıyla, kimisi belki bir şekilde bu yola giren gençlerimize rehberlik yaparak her şekilde katkıda bulunabilirler. Diyorum bütün arkadaşlarımı, bütün dinleyicilerimizi ya istifade eden olarak ya da istifade edilen olarak inşallah bu sürece, bu hayırlı çalışmaya davet ediyorum. Ve şöyle diyorum, EHAD yani Evrensel Hafızlar Derneğimiz yeryüzünde bir kişinin daha Kur'an nimetiyle tanışması için yapılan çalışmalara insanımızı fiilen ortak ettiğimiz atmosferdir. Yani hafız olma nimetini Rabbimizin bahşettiği insanlar daha çok insanın Kur'an'la tanışması için sahip olduğu bu nimetin şükrünü eda etmek için Evrensel Hafızlar Derneği vasıtasını kullanabilirler. Bu vasıta ümmetin malıdır, kimsenin tekilinde değildir. Bütün kardeşlerimizi bu sürece ilgili olmaya davet ediyorum. Diyanetimizin, Milli Eğitim Bakanlığımızın üniversitedeki çalışmaların çok kıymetli olduğunu, hepsini imkan ölçüsünde desteklediğimizi, hiçbirisinin, hiçbir sivil toplum kuruluşumuzun rakibi olmadığımızı, her biriyle işbirliği yapmaya, istişare içerisinde yürümeye ve bu çalışmayı daha ileri noktaya götürmeye, bu gençlerimizin ilgimizi, alakamızı artırmaya ve bunu daha güzel yapabilmek için istişare içerisinde yürütmeye gerek olduğuna inanıyorum ve bütün bizi dinleyen arkadaşlarıma bu güzel akşamda sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Evrensel Hafızlar Derneği'yle ilgili olsunlar. Bizi yapıcı eleştirilerle inşallah güzel katkılarla desteklesinler. Biz de inşallah bu çalışmaları daha iyi noktaya doğru götürelim diyorum. Bütün hazıruna selamlarımı, saygılarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Var olasın. Bütün ekibe selamlar. Size de hayırlı akşamlar diyorum. Sağ olasın, var olasın. Hayırlı akşamlar diyorum.
Hayırlı akşamlar hocam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın hocam.
Selametle kalınız. Bilmukabele hayırlı akşamlar diyorum.
İyi akşamlar hocam.